Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir açılımla sizlerleyim. Azize'nin sırrı açılımı. Bakalım Azize'nin sırrı bizler için, sizler için, beni dinleyenler için açığa çıkacak mı? Buna bakacağız. Değişik bir açılım olacak. Sizler için yeni yaptığım bir açılım olacak ama güzel de bir doğru bilgiler de veren bir açılım olacak. Siz de kendinize niyet ederek dinleyebilirsiniz açılımı. Bakalım Azize'nin sırrı kimlere ne sırlar verecek? Hep beraber buna bakacağız. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Alma verme dengesi için beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyiniz lütfen. Tüm videolarım abonelerime özeldir çünkü onlara niyetlenmiştir. Evet, güzel de böyle bir ortam hazırladım sizler için. Böyle güzel Himalaya tuzlarım, tütsülerim ve güzel enerjilerle beraber. Bakalım Azize'nin sırrı açılımı bize hangi yolu gösterecek? Siz de şu anda kendinize niyet ederek, odaklanarak ve birine niyet ediyorsanız, bir şeyi öğrenmek istiyorsanız hayatınızdaki sır perdelerinin kalkması için niyetinizi yapabilirsiniz. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun diyerek hemen açılım dizilimimi dizmeye başlıyorum ben de kartlarımı güzelce karıştırarak. Doğru bilgiler almaya niyet edelim. Bizlere doğru bilgiler aktarsın. Evet, seçelim bakalım kartlarımızı. Öncelikle şemamızı dizelim. Azize'nin sırrı olarak onun değişik bir şeması var. <clears throat> Bizler de onu kullanacağız. Üzerine de takviye destem burada. Dizim şekli biraz farklı onun. O yüzden ben de e, o şekilde dizmeye gayret gösteriyorum. Ama tabii sizler de görmeniz için biraz daha sanıyorum. Önce bir seçelim. Alta bir ve bu da Azize'nin sırrı kartı oluyor. Dokuzuncu kartımız sır. Oradan açılıp açılmayacağını göreceğiz bakalım. Bize kart hangi bilgileri aktaracak? Hep beraber ona bakacağız. Sanıyorum görebiliyorsunuz şu an net bir şekilde. Evet, net bir şekilde görebiliyorsunuz. Şuradan biraz güneş geliyor. Orayı hemen sizler için düzelteyim. Sanırım ki biraz daha şöyle çekersem daha net ve düzgün görebileceksiniz.
Evet, üzerine de yine deste e, kart olarak farklı bir kart daha, daha net bilgi vermesi için kart seçeceğim yine. Bu arada odaklanabilirsiniz siz de kendiniz. Kartlarımın bir ikiye seçmiyorum. Bunların kendi düştü. Bunların üzerlerine yardımcı kart istiyorum. Ve yine sırrın üzerine de bize daha net bilgi vermesi için bir kart seçelim. <clears throat> Evet, kartlarımızı seçtik. Bakalım Azize'nin sırrı sizlere ne verecek? Siz de niyetlendiyseniz, kime niyet ettiyseniz, neyi öğrenmek istiyorsanız buna niyet ederek dinlemeye başlayabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarımızı da unutmayalım lütfen. Hadi bakalım, hazırsanız başlayalım. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun. Birinci ve ikinci kartımız mevcut durumlarınızı gösterecek şu an. Mevcut durum neymiş? Hemen bakmak istiyorum. Oo. Mevcut durum ikili ilişkilerde bir kalp kırıklığı, sırtından bıçaklanma, yaralanma, beklentisini bulamama e, ve bir ayrılık söz konusu olabilir. Niyet ettiğiniz kişiyle uzaklık, mesafe, araya bazı çok iyi giden bir ilişkinin bir anda kötüye gitmesi ya da e, sizin beklediğiniz gibi olmamasından kaynaklı e, hayal kırıklıkları ve e, bir şeylerin yarım kalması, istediğiniz gibi gitmemesi, bu da sizi yaralaması, incitmesi, karşı tarafın yaptığı bazı yanlışlar belki sizin canınızı yakması, yaptığı hatalar, yalanlar, güzel giden bir ilişkiydi diyorsunuz ama nedense şu an çok kaoslu ve kasırgalı bir süreçte geçirdiğinizi veriyor burada aslında. Peki şu an neymiş? Şu ana bir bakalım. Şu anda ne oluyormuş? Dengeler yerinde değil diyor. Hayal kırıklıkları oldu diyor. Evet, dengeyi sağlayamamışsınız bu ilişkide. Alma verme dengesi belki bazılarınız için çok verici oldunuz. Karşı taraftan istediğiniz gibi alamadınız ki muhtemelen öyle hayal kırıklıkları olduğuna göre beklentinizi bulamadığınız ve sizin e, o dengeyi sağlayamadığınız ikili ilişkilerde bakın burada yine bir hayal kırıklığı, kaybettiklerinize, bir şeyleri kaybettiğinizi, bu ilişkide bir şeylerin yanlış gittiğini ve sizin beklediğiniz gibi olmadığını, bu ilişkinin bittiğini, sonlandığını, devamının olmayacağını düşündüğünüz bir durumda yaşıyorsunuz şu anki enerjide. Hayır, bununla ilgili bir aslında kurtarabilirsiniz, kurtarılabilecek bir ilişki, fırsatlar var. Sadece kaybettiklerinize odaklandığınız için siz e, o fırsatları görmüyorsunuz, görmek istemiyorsunuz. Biraz etrafınıza bakmalısınız. Kaybetme modundan çıkıp o dengeyi kendi belki hayatınızda enerjinizi de dengeleyemiyorsunuz. Çok fazla olumsuz ve negatif düşünmekten kaynaklı e, zaten o enerjiyi ve negatifte olduğunuz için o fırsatları göremiyorsunuz. Önünüze düşen fırsatları, hayır bunun için fırsat var diyor. Şu an bunu bir gözlemle diyor. <clears throat> Hepiniz beni dinleyenler Bir durup kendinizi bir dinleyin, bir sakinleşin, bir bakın her ne yaşadıysanız yaşayın. Ee, ama bu ilişki bitmiş olarak vermiyor şu anda. Kurtarılabilir, bir şeyler düzelebilir, e, değişebilir, dengeler değişebilir ama o dengeyi sağlamak çok önemli mesajı var burada sizler için. Peki e, şu anki gücün etkisi nedir? Peki güç ne alemde? Bir fırsat, evet bir hamle yapılması gerekiyor diyor. E, bakın değ- değnek ası geldi. E, aniden e, yapılması gereken bir hamle söz konusu. Yani adım atılmazsa, hamle yapılmazsa, oluruna bırakılırsa burada bu ilişkide e, şu anki o gücün etkisini kullanmazsanız eğer e, yine hayal kırıklıkları, bakın yine sırtınızdan bıçaklanmayla hala bu mod devam eder diyor. Hamleler yapılıp adımlar atılması gerekiyor. Belki hiç yapılmaması gereken, belki de çok fazla fedakarlık gerektiren durumu e, bir hamleyle, bir adımla, bir eylemle gerçekleştirirseniz eğer şu anki güç olumlu bir şekilde etkilenebilir bu ilişki ve kurtarmaya çalıştığınız bu durum olumlu bir şekilde etkilenebilir mesajı geliyor burada. Evet, peki güçsüzlük ne? Yani güçsüz olarak ne? Evet, bitiş. Bakın. Bakın sonlanma, bitiş. Yani bitmiş gibi hissetmeniz. O sizi güçsüz negatif enerjiye çekiyor. Bitmiş, ölüm kartı, sonlanma, bitiş. Aslında aynı zamanda yeni bir başlangıcı da anlatır bize bu kart. Sizler de e, bittiğini düşünüyorsunuz, gittiğini düşünüyorsunuz, emeklerinizin boşa çıktığını düşünüyorsunuz. Orada hata yapıyorsunuz. Hayır, savaşmanız gerekiyor, kazanabilirsiniz diyor burada e, kılıç beşlisi. Bunun için mücadele etmeniz ve e, savaşa hazır olmalısınız diyor. Evet, kolay olmayabilir, zor olabilir. E, bu güç sizde var mı? Önemli olan onu. Çünkü bu güçsüzlük olarak geliyor. Bittiğini, kurtarılamayacağını ve olmayacağını inandığınız için e, sizi o mod eliniz eline aldığı için o enerji bir şeyleri düzeltme e, çabasını da göstermediğinizi veya gösteremeyeceğinizi de burada net olarak veriyor. Şimdi bazılarınız belki diyecek ki hayır, karşı tarafın göstermesi gerekiyor bunu. Evet, sizden de bir ışık ya da bir hamle ya da bir e, sizin de o enerjiye geçmeniz gerekiyor. Siz bu enerjide olduğunuz sürece zaten karşı tarafa da olumsuz enerji gönderdiğinizden bu enerjiye geçemez kişi. Bunları e, düşünemez ya da bunları yapamaz. Çünkü enerjisi olarak etkilendiğinizden siz önce bu moddan çıkıp e, kendinizi iyileştirmeniz de gerekiyor. O yüzden de sizin bu enerjiyi bir an önce uzaklaştırmanız gerek. Yani olmadı, bitti, gitti gibi hiçbir şey imkansız değildir hayatta biliyorsunuz ki. O yüzden sakince kendinizi toparlayıp e, ve ne yapabilirsiniz, nasıl düzelebilir ya da ne yapılması gerekiyor konusunda e, çalışmalar başlamalısınız kendiniz için.
Peki karanlık tarafı neymiş bu ilişkinin? Karanlık tarafına bakalım. Neymiş? Hmm, maddiyatla ilgili bir durum olabilir. Biraz maddiyata çok düşmüş olabilir. İşi çok yoğun olabilir. Ee, karanlık tarafı bu. İşe çok e, zaman ayırdı. Belki o dengeyi orada sağlayamadınız. E, çok fazla işe zaman ayırdı, size zaman ayırmadı ya da siz böylesiniz. Yani işle ilgili, kazançla ilgili benim kazanmam gerekiyor, hayatımı garantiye almam gerekiyor, para kazanmam gerekiyor ve çok yoğun çalışmam gerekiyor gibi düşüncelerde bu ilişkinin karanlık tarafıymış ve e, bu sizin e, elinizi kolunuzu bağlayan da şeymiş aslında. Karanlık tarafı buymuş ilişkinin. Sizin eliniz kolunuz bağlıymış. Karşı taraf tabii ki hani çok zaman ayırmıyorsa, sizin verdiğiniz kadarını vermiyorsa, başka şeylere daha yoğunsa burada da sizin yapacağınız bir şey yok. Evet, eliniz kolunuz da bağlı kalmış orada. Aydınlık tarafı nedir peki? Aydınlığı görmeye niyet edelim. Evet, bakın yine burada bir seçim yapmalısınız diyor. Bir karar vermelisiniz diyor. Aydınlık tarafı görmeye niyet etmelisiniz. Çünkü e, tamam mı devam mı? E, mesajı geliyor burada. Yani siz bu ilişkiye devam etmek istiyorsanız evet aydınlık tarafa geç görebilirsiniz. Aydınlık da var. Bakın aynı kart farklı destelerde e, iki deste kullandık. İki destedeki kartta değnek ikilisi. Bakın burada ikisi de aynı kart geldi. Kesinlikle bir seçim yapmalısınız. Aydınlık tarafı görmek için net karar vermelisiniz. Kararınız net olmalı ve o yolda ilerlemelisiniz. Şu an karar veremiyorsunuz. Yani belki bitir, bittiğini düşünüyorsunuz ama bitiremiyorsunuz iş dünyanızda. Ee, vazgeçemiyorsunuz. O zaman ne yapmanız gerekiyor? Aydınlık tarafı kabul etmeniz gerekiyor. Aydınlık tarafı seçin ve bunu nasıl toparlayabilirsiniz? Ona yoğunlaşmanız sizin için çok daha faydalı olacaktır. Karar kesinlikle vermelisiniz. Belki birçok kişi karar verme aşamasındasınız ve bu da sizi çok yoruyor olabilir. Netleşemiyor olabilirsiniz ama netleşmek sizin elinizde. O olumsuz enerjilerden bir uzaklaştırırsanız, daha sakin kafayla, daha sağlam bir şekilde düşünürseniz bunu toparlayabilirsiniz. Net olarak bunu söyleyebilirim sizlere. Peki nereye gider bu ilişki? Nereye gider? Evet, bakın fırsatı görmezseniz hayal kırıklığına gider diyor. Burada yine sizin için kaybettiklerinize odaklandığınızı ve size sunulan fırsatları görmediğinizi veriyor burada. Kupa dörtlüsü der ki bakın bir fırsat bittiğini sanıyorsun ama hayır, bir fırsat var. Senin için bekleyen bir şans, bir fırsat var bu ilişkide. Sen bu kaybettiklerinden çık ve onu görmeye niyet et. Bakın şans diyor zaten burada, yine hamleler diyor. Hamleler yaparsanız kazanabilirsiniz. E, kaybetme modunda olmayın. Düzeltme modunda olun, iyileştirme modunda olun, şifalandırma modunda olun. Bu ilişki şifalanabilir. O tarafa evrilebilir. Ama siz o moddan çıkmazsanız evet bu modda da gidebilir.
Bir şeyi de düzeltemeyebilirsiniz orada. Yani yapmanız gereken, devam etmek istiyorsanız, eğer bunun ilerlemesini istiyorsanız, kişiyi hayatınızda istiyorsanız eğer, yapmanız gereken nasıl kazanırıma gitmeniz gerekiyor. Ee, ama tabii burada yok o yapsın, o etsin derseniz, fedakarlık yapmazsanız ve o enerjiden çıkmazsanız çok da olumlu olacağını vermiyor burada açıkçası. Ee, sizin kendinizi bir sorgulamanız gerekiyor. Evet, şimdi geldik sırrına bakalım Azize'nin. Azize'nin sırrı bize hangi kartları açacak? Ne olacakmış bu ilişkinin sırrı neymiş? Oo. <laughs> Bakın Joker kartı geldi. Vallahi bu ilişkinin çok fazla şansı var. Yani bittiğini sanmayın. Siz bu şansı Joker'e çevirebilirsiniz. Tüm dileklerinizi kabul olabilir. Tüm dileklerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Keskin bir hamle yapmanız gerekiyor. Keskin bir hamle yapılırsa, burada aniden keskin, hiç yapılmamış bir şey yaparsanız bu ilişkiyi kurtarırsınız ve sır bu. Siz keskin hamleler yaptığınızda toparlayabilirsiniz diyor Azize'nin sırrı size ve devam etmek isteyenler için bence o keskin hamlelerinizi yapma zamanı gelmiş sizler için. Bence yapabilirsiniz. Tabii ki durumlarınızı bilmiyorum ama herkes kendi durumlarına göre ele alsın. Ee, yine de fedakarlık gerekiyor. Çünkü bu ilişkide çok fazla fedakarlık gerekiyor. Evet, insanlar hata yapabilir. E, dengeyi kuramayabilir. E, ama tabii ki herkes ikinci bir şansı hak eder biliyorsunuz ki. Siz kendinizden emin ol, eminseniz, kendiniz netseniz, ben hayatımı onunla devam ettirmek istiyorum diyorsanız eğer, burada e, size çok iş düşüyor. Öncelikle kaybettiğinizlerinize değil, kazanmaya çalıştıklarınıza odaklanın. İstediklerinize, hedeflerinize odaklanın. Öncelikle bunu yapın. Sonrasında da hamlelerinizi gerçekleştirin. Toparlayabilirsiniz bu ilişkiyi. Evet, Azize'nin sırrı açılımımız böyleydi. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Sizler için de faydalı olmuştur. Bu açılımlara devam edeceğiz. Tabii ki sizler de görüşlerinizi e, videonun altına mesaj olarak da yazarsanız ben de e, daha iyi anlamış olurum. Sizlere ne kadar uyum sağladı, ne kadar uydu, ne kadar sizinle özleşti ve size ne kadar ışık oldu. Bunu da bilmeyi çok isterim tabii ki. E, ve herkese inşallah en güzellikler gelsin. Tüm sorunlarınızı, dertlerinizi, kederlerinizi kolaylıkla aşmak nasip olsun. Hedeflerinize, hayallerinize, isteklerinize de kolaylıkla ulaşmak yine nasip olsun her birinize. Yolunuz her daim ışık olsun ama istiyorsanız vazgeçmeyin, pes etmeyin. Hoşça kalın.